Hazır mısınız? Hadi. Üçte.
Bir, iki, üç.
Üçte. Bir dakika. Hadi gel öpeyim seni. Nice yaşların olsun.
Dur lan, selfie'de kaldım. Hayır.
Kuzey.
Hadi dolaş masayı. Dolaş masayı.
Ay bir dakika.
Oo, ben onu yakmıştım.
Neredeyse tutuşuyordun. Tutuşuyordun neredeyse.
Yanıyorsun Ayfer.
Yanıyorum.
Yanıyorum.
İnşallah derim yanmıştır. Ay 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 hangi birini açayım önce? Ay ay ay.
Bir bıçak at. Bıçak geldi mi?
Evet. Evet. Kavga etmeyelim. Hep beraber çok güzel yıllarımız olsun arkadaşlar. Hep beraber olsun her şey.
Amin.
Ya arkadaşlar. Arkadaşlar dayanamayacağım, açacağım yani.
Aç tabii ya.
Giyinebilir miyiz? Giyin, deneyebilir miyiz?
İnşallah don değildir. <laughs> Deneyecek de.
Ay ay. Her şeyi giymek istiyorum şu an.
Bunun unisex'i yok muydu?
Canım sana yok.
Benim en sevdiğim şeyler.
En sevdiğim. En kalınları. Olur olur bu bana.
Ver buraya alalım. Ver kenara alayım. Ayfer ver. Kenara alayım.
Beğenirim, niye beğenmeyeyim?
Ama bir şartımız var.
He.
Deneyeceksin.
Şu an deneyemeyebilirim.
<laughs> Yok, deneyeceksin.
Burada deneyemeyebilirim şimdi. Ne olduğunu bilmiyorum. Yardım edin ben. Vay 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 arkadaşlar, ne yaptınız siz ya? Ne yaptınız arkadaşlar siz? Vay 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 arkadaşlar.
Güzel.
Vay vay vay. Boyun boyun on santim uzadı Ayfer.
Boyun uzasın.
Boyum
Güle güle giyin.
arkadaşlar.
Çok güzelmiş.
Güle güle giy, ayağında paralansın.
Çok teşekkür ederim.
Artık demek ki ne yapıyoruz bunları giymek için kayağa gidiyoruz.
Kayağa gidiyorum.
Değil mi?
Kayağa gidiyorum.
Bunlar İstanbul şartlarında artık giyilmiyor kayakta.
Giyinmez. Bunlar burada giyinmez arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Hadi tekrar doğum günü.
Hadi hadi anladık anladık. <laughs> Tamam, içkiler de içildi.
Saçını yakacağım. Hayır, saçını yakacağım diye.
İçkiler de içildi. Ver bana. Buraya kenara alayım.
He?
Aldım, bırak.
YouTube'a atıyorum. YouTube'a.
Gelmiyor ki kız. YouTube'a atarsın.
Aa, bu arada YouTube kanalımı takip edin lütfen.
Evet, kalsın orada.
Bütün Diyarbakır da YouTube'da bu arada.
Öyle mi?
Tabii. Hadi bay bay.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Gerçekten.
iki bin yirmi dört yirmi iki Kasım Ayfer doğum günü. Hayırlı olsun.